Karanlık, sisli bir İzmit gecesi, tripteyim yine elimde resmin çok koydu. Elveda deyip gitmesi, bu kalbim onu harbiden çok sevdi.
Hey sen, sponsorumuz olan predunyam.com'a gelip BEÇO kodunu kullanıp bakiye yüklersen çekilişlerimizle bize destek olursun ve ucuz oyun alabilirsin. Kanalımıza üye olmak için katıl butonuna basıp istediğiniz düzeylerden birini seçebilirsiniz.
Jeff, Jeff.
Prez.
Jeff.
Yine nasıl?
Yeleğini ters çevir.
Ah Jeff, benim old lady'm.
Lanet olsun, babaannem gibi sürüyorsun.
Babaannenin iyi sürdüğünü biliyorum. Jeff bir gelsene.
Çok merak ediyorum.
Sana dik dik bakıyor, kıskanıyorum.
Şurada biraz yürüyeyim de bacaklarım açılsın.
Sen bacaklarını açtın galiba Richie.
<laughs> Şimdi bacakları hiç kapanmıyor.
Senin o taşakların benim sırtıma değecek miydi? Bunu düşünebiliyor musun?
Hani aramızdaydı. Pişik oldun sanırım kardeşime.
Kardeşim bacaklarımı açıyorum biraz. Günlerdir oturuyorum.
Yarın benimle gel.
Anlaştık. Ne tarafa gidiyorsun sen?
Motelin adını tam bilmiyorum.
Güzel.
Ama muamelesi güzel biliyor musun? Yeter artık. Aptal bir fahişe.
Richie. Kimin arkasında seyahat etmek istersin kardeşim?
Ah.
Kardeşim bana lütfen aptal bir fahişe gibi davranmayın.
Sana söz veriyorum.
Tamam, zeki fahişe gibi davranalım.
Kardeşim arkaya binerken yeleğini ters çevirmeyi unutma.
Benimkine binerken çıkartabilirsin güzellik.
Çıkartıp ağzına sokmamı istemiyorsun değil mi kardeşim?
Desin desin, merak ettim.
Park edilmez diye şey yapacaktım ama.
İyi söyle bakayım.
İşte buraya park etmeyin diye şey yaptım ama.
Hmm.
O yüzden.
Park görevlisi misiniz hanımefendi?
Hayır, biri çıkar çarp iyilik yapanın amına koyayım.
Yapmasan da ben.
Bir de ben koyayım.
Keşke ben de senin.
Bu bebeğe bir bakım yaptırmam lazım.
O zaman hep beraber gidelim ama...
<laughs> İyi, sen nasılsın?
Bir problem mi var?
Her gördüğünün önüne geçip ani fren yapar mısın?
Yok, tekme savuranın genellikle yapıyorum.
Ha,
Ayağı rahat durmayanların.
Tekme mi savurduk?
O arkadaki...
Size mi geldi beyefendi?
Genç yaptı.
Sarışın genç mi?
Vay be, sarışın genç de oldum ha.
Ananı sikeyim.
Yemek isterseniz çok güzel bakın, Special Lamborghini motorunda yapıyoruz.
Motora biraz bakayım ha.
Benim araç tamir olacak.
Tamamdır.
Lanet olsun, motora bak.
Numaram olmadığı için ulaşamıyor olabilirsin.
Şş, bak sen.
O zaman ulaşmam lazım.
Bak sen.
Ulaş o zaman.
Numaranı ver ha.
Yaz numaramı.
Aa.
Hayatı yaşamayı sevenleri izlemeyi bayılıyorum.
Ben daha çok sütyen numarasıyla ilgileniyorum. Hani anlarsın ya.
578.
Ah.
Evet.
Arkamdan dürtülmüş gibiyim.
71, 19.
Sakin ol kardeşim. Kim tarafından?
Tanrı beni korusun.
Sen mi sensin?
Tabii bebeğim. Senin amını nasıl sikmiştim? Aa, ne yapıyorsun lan orospu çocuğu?
İyi göğüs var sende.
Hala motoruyla ilgilendiriyor.
Eyvallah.
Kim o?
Nerede bastın bunları?
Baya güzel parça.
Annenin amında.
Ya orası
Senin araba gibi olmuyor, kusura bakma yani. Benim arabaya daha çok bakıyor hatunlar.
Sen biraz tarla gibisin. Kaç tane sevgilin var?
Kaç tane mi sevgilim var? Kaç tane olmadığını sor oğlum. Ben 100'den sonrasını sayamıyorum.
Efendim?
Benim ben tipini sikeyim orospu çocuğu.
Sen tipimi ben anneni sikerim amına kodum ya.
Hayırdır lan bu sana? Nereden böyle atar yapıyor?
Gevşek orospu evladı ya. Az önce yalvarıyordun. Oğlum az önce var ya.
He.
7. sevgilimle bu. Aa bu da benim 8. sevgilim.
Deyip her gün...
Herkes alancı galiba.
Neydi lan o? Bir şey basıyorlardı. Şu tipe bak amına koyayım.
Maya kim tercih ediyorsun? O mu ben mi? Karar ver.
İkiniz de tipim değilsiniz.
Ay götüm siktir git lan.
Ya gel Onur, biz buluruz başkasını amına koyayım, bu ne ya?
Erkek adam erkek götü siker, gel yanıma amına koyayım.
Gel la gel.
Olsun isterseniz 10 kişi olun. Bana fark etmez.
Yani aramızda bir kırsaçlı yok ama.
Hı, tamam onların ekipten değilseniz sıkıntı yok.
Şu arkadaki arkadaş biraz kır saçlı gibi ama.
Lan. Tipi de benziyor. Ameliyat mı oldun lan sen? Aç bakayım bir saçları.
Aynı adamı kastettiğini düşünmüyorum.
Hadi artık gidelim.
Kardon. Kardon.
Komik mi?
Pardon.
Nerelisin sen?
Nereli olmamı isterdin?
Ne bileyim konuşma aksanı farklı yerlere götürüyor beni. Nerelisin bro?
Zamanı geldiğinde öğrenirsin.
Abla sana köfte ekmek sarayım mı?
Nasıl yani?
Yok teşekkür ederim.
İster misin? Bir tane abla be.
Amına koyayım, bir insanın nereli olduğunu nasıl zamanı geldiğinde öğrenirim işte.
139 dolar.
Nerelisin?
Nerelisin dostumuza paylaşsana kardeşim.
Söyle. Ha Kaliforniya.
Evet.
Tamam. Amına Amerika diye bir Türkiye mi burası amına koyayım? Buralar eyalet eyalet bro.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.